Arkadaşlar günaydın. Ben başlamayı unuttum.
Neyse, hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Şimdi Hakan'la Batu'yla birlikte organizasyonları yükledik. Seydilere doğru gidiyoruz.
Ben sikerim seni, kapat.
Bugün sözleniyorum.
Bana yüz.
Evet Hakan Bey bize
Efendim?
İyi hadi görüşürüz, araba bulacağım.
yardımcı oluyor sağ olsun.
Bay bay.
Evet.
Burada da Batuhan var, kuzenim.
Evet arkadaşlar, tamam.
Yola çıktık, gidiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Berkay, Berkay kardeşim damat ama onu arkaya attık.
Evet arkadaşlar, organizasyonumla birlikte bekliyorum.
Evet şu anda
Yol keyifli geçiyor. Biraz yatıyor üstüme bunlar ama.
güvenliği sağlıyor Berkay. Batuhan Bey yolda.
Asayiş bizde ya, sıkıntı yok.
Aynen öyle.
Lan.
Batu, Berkay'la kaç senedir tanışıyorsun?
Doğdun doğalı. Göbeğimiz bir kesildi bizim.
Aynen doğru.
Ben, ben Berkay'la bir aşağı yukarı takribi on senemiz var.
Allah sabır versin.
Sitemiz açılıyor yavaş yavaş.
Evet, siteyi açıyoruz. Soğuk kes.
Evet.
Daha linkini koymam. Açılınca linkini aşağıya koyarım.
Yani biz soap case diyelim. Siz anlayın.
Çok güzel şeyler olacak. Çok. Evet, Seydilere geldik. Benim hanım köy.
Seydilere, Seydilere gelmiş bulunuyoruz.
Hanım köylü ya.
Hey, heyecan var mı biraz?
Var.
Hadi koyayım ya.
Evet, yeni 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 çiftimiz.
Parmağını getir, parmağını.
Adam şişeyle geldi. Daha ne yapsın ya? Kanka şunları yuvarla bize doğru.
Arabanın başından.
Evet geldik, hanımının yanındayız.
Dört.
Kanka dörde kadar.
Asansör var mı?
Yok, açık kapı bulasıya kadar devam et. Evet geldik, akşam tekrar buraya geleceğiz. Yavrum kuzenim benim. Batuhan, İstanbul'daki.
Hoş geldin. Hoş geldin. İyiyim, sen nasılsın?
Hoş bulduk, sağ olasın, eyvallah. Gerek yok ya, gel. Yok yok gel.
Bizim bu için düşmemesi önemli.
Bakalım. Düşmez ya.
Düşmez düşmez.
Yok.
Deli deli oldum da taşa sordum yar oturma.
Flying carpet.
Arkadaşlar hazırladık organizasyonu. Yazı yazacağız. Batuhan burada yazıyı ayarlıyor.
Açabilirsem inşallah.
Ne yapıyorsun?
Ben yakacağım.
Bir şey, bir şeyi yakamadın ya.
Ya biz seni elektrik ustası dedik ama.
Işığınız sönmesin diye uğraşıyorum.
Mezun gelirken bir de diyor ben diyor
Kanka çok oldu be.
Ya bir de bir de diyor ki mezun ha.
mezunum <laughs> diyor.
Üstüne öğretmenlik okudu.
Bak şurada şurada birisi bayılsa mesela ben ilk yardımını yapabilirim. <laughs> Hadi.
Şu makası ver bakayım bir. <laughs> Hemen ortadan keseyim. Versene makası.
Uzatın bakayım, uzatın ellerinizi.
Oğlum bir dakika.
Zaten videodaydım.
Kaç numara yüzük?
on iki. Ya şey seninki on iki mi on üç mü ne? Benimki yirmi dört mü ne?
Yok on iki mi?
Benimki yirmi iki idi. Değil mi? Evet. Millet şimdi Kastamonu'ya girdik. Işıklarda bekliyoruz. Çiçeğimizi alacağız. Sonra geri döneceğiz.
Kartla ödeyeceğim, ben ödeyeceğim.
Evet arkadaşlar, şu anda çiçeğimizi aldık.
Evet, burada
Şöyle.
Evlere şenlik, kızınız var bizim de onda. Gözümüz var belki biraz da.
Beyler, bayanlar, şimdi Shell'de durduk. Çiçeğimiz arkada burada. Biraz soğuk durması lazım. Bir şeyler alacağız şimdi, benzin alıyoruz.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Millet geldik, yine Bolu'dayız. Şimdi şu arabaya ufak bir su tutuyoruz.
Çiçeğimizi aldık geldik.
Sonra bizim eve geçeceğiz bakalım. Evet, burası da bizim köy işte. Şu bizim köydeki ev.
Evlere şenlik, kızınız var bizim de onda. Evlere şenlik, kızınız var bizim de onda. Gözümüz var belki biraz.
Bu arkadaş ortamımızda ilk defa bir oğlan veriyoruz.
Tamam. Ben, ben görüşlerimi
Mesela ilk sen açıkla.
Gerçekten hani mutluyum, mutlu hissediyorum ama bir gerginlik var üzerimde, bu yalan değil.
Evet.
Niye olduğunu bilmiyorum. Galiba kötü bir şeyler gitmesinden korkuyorum.
Evet, biz yanındayken hiçbir kötü bir şey
Bilmiyorum işte, o yüzden bir gerginliğim, bir korkum var. İnşallah bir şey olmadan
Demin, demin hafif atıştık da.
Dövüyordum ama.
Amına kodum.
Benim düşüncelerim bu yönde, mutluyum. Herkes yanımda.
Evet.
Teşekkür ederim.
Evet.
Apo sen ne düşünüyorsun?
Ben ne düşünüyorum? Yani şimdi aramızdan en sevdiğim arkadaşlarımdan birisi gidiyor. Çok mutlu olsunlar. Ümran da çok iyi bir insan. Bence çok yakışıyorlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Herkes kalbinin ekmeğini yesin.
İnşallah.
Evet Emre Dilek.
Ben Berkay için çok mutluyum. Berkay ev çok güzel lan şu. Ben harbiden şaşırıyorum Berkay'a ya. Şaşırıyorum, helal olsun da diyorum Berkay'a. Helal olsun. En iyisi olsun ya Berkay için şu anda.
Mutlu olsun.
Evet, mutlu olsun.
Ulan şöyle tabloları falan karıştırıyorum. Ulan bir baktım Berkay'la mezuniyet fotoğrafı. Ulan Ne kadar manidar bir fotoğraf dedim.
Vay be.
Yarın da dedim bu çocuğun dedim sözüne gidiyorum. Allah utandırmasın, Allah mutlu etsin hepsini.
Aynen öyle, aynen öyle. O an yok.
Sonunda düzgün tıraş olabildi amına koyayım.
Efendim?
Efendim?
Hakan Gemici, Emre Dilek ve benden Sinan İçeri saygılarımızla.
Arkadaşlar eve gidiyoruz şimdi. Pastamızı aldık, kameralarımızı aldık. Eve çıkıyoruz, ben bir duş alırım, sonra giyinirim. Kendimizi güzelleştiririz. <laughs> Niye öyle bakıyorsun?
Evde peki sprey var mı?
Sprey yok, pudra Aa, var. Yok. Bilmiyorum, bakarız.
Ha? Var mı yok mu? Pudra. Ah, un. <laughs> Kaptanım da burada. Berkay'ın babası. Ee, senden de bir iki cümle almak isteriz bugün için.
Vallahi az önce şöyle bir şey sordu. Heyecanlı mısın diye sordum.
Evet.
Yok, gayet relaksım. Şu an için öyle ama bilmiyorum ilerleyen zamanda ne olur.
İlerleyen saatlerde.
<laughs> Yani siz böyle gaz verirseniz, fişeklerseniz e, herhalde istediğine ulaşırsın o zaman.
<laughs> Bir Bir takımlar giyilince bir şey değişebilir. Evet, Kesinlikle.
<laughs> Eyvallah, sağ ol.
Teşekkür ederiz. <laughs>
Deli deli oldum da taşa sordum, yar oturmuş divan.
Burası zaten şey, gaz odası.
Şeyini ben giydireceğim o. Neyimi? Takımını.
Ceketi giydirir
Ceket, ceketini giydireyim mi?
Ben yakışıklıyım bunlar.
Vallahi iyisin. Mis gibi. Güzel. Hadi bakalım. Allah düğününü de yapmayı nasip eylesin. Gel.
Şu şey
Yukarı çıkabilir ya.
Kravat?
Hı hı. Çok şey, ser, liseli serseriler gibi.
Akşam bunun
Aa, ben fotoğraf çekeceğim.
Ya.
Şey yap.
Ama sen
Sağına
Terledim. Terliyorum.
Şimdi arabalara binelim oğlum.
Abi durun. Sağ olun.
Benim araba, araba öbür tarafta. Ben alayım geleyim.
Burada baba. Gidiyoruz artık beyler, almaya gidiyoruz.
Evet artık.
Artık bunu bitireceğiz. Bitireceğiz.
Hadi bakayım yoldaş.
Oraya şey geldi, fondöten geldi. Çıkartmayacağız ya, sorun yok. Ha?
Oh, oh.
Evet baba. Arkadaşlar geldik ya.
Olmaz dediler. Atmaz.
Millet geldik şimdi. Amcam biraz bir yanlış anlaşılma yüzüne gelemiyor.
Berkay, Manavın oradan dönüyoruz değil mi?
Oğlum çok yakışıklıyım. E, A yüz bir manav hemen orada.
Tamam, manav o biliyor zaten manavı.
Evet, Batuhan.
Çıkalım.
Efendim. Allah şükür.
Artık geldik.
Günün kahramanları.
Artık artık sona geldik yavaş yavaş. Evet, ekip ekip çok sağlam.
Ya, Samim dedi bana.
Bu ekibin alamayacak.
Ben Berkay.
Evet.
Geliyorum.
<laughs> Yavaş yavaş Berkay. Millete kızıyorduk, sen yapma.
Doğru lan. Doğru lan.
Çek çek vur tek.
Aman pardon.
Üst kat mı? Üst kat yok ya buraya. Burasıdır ya. Bura bura. Annem de hemen inandı dedim size.
Dönmüyor, dönmüyor.
Nasılsın?
Abi, abi.
Şöyle olmaz abi merhaba. Merhaba, nasılsın?
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Biz kalabalık geldik biraz.
Yok, olsun olsun yok olsun.
Abilerim, onlara haber verdik. Ee, yanınızdan başlayayım hemen. Benim e, yanınızdaki yeğenim.
Hoş geldin.
Ee, en büyük abim Vedat abim. Ee, Ercan kardeşimiz Berkay'ın aynı zamanda bir abisidir. Ee, yine arkadaşları Hakan.
Onlara tanıştık sabahleyin.
Evet, onlarla tanıştınız. Benim bacanak.
Evet, memnunum.
Ee, biz aynı zamanda teyze çocuklarıyız.
Evet.
Hem bacanağım hem teyzemin oğlu.
Evet.
E, yanımdaki arkadaşımız da işte Muhittin Bey, Berkay'ın e, aslında ben patronu demek değil, bir abisi, bir amcası, bir babası gibi görüyoruz Muhittin'de.
Ha. Evet.
Birlikte çalışıyorlar. E, yanınızda oturan bizim polis memurumuz, yeğenim, <laughs> bacanağımın oğlu.
Tanıştık bununla. Sabah görüştük, sabah görüştük. Tamam.
Ee, yalnız bir tane abim gelecek. Onda şöyle bir şey oldu. Onu söylemeden duramayacağım. Şimdi beni yeğenim aradı.
Evet.
Amca dedi, biz dedi şöyle bir yola çıktık, yavaş yavaş gidiyoruz. İşte Ersizler'de Emin abinin orada oturuyoruz falan.
Evet.
Sedat amcamla birlikteyiz dedi. Şimdi bu abimin ismi Vedat. Öbür abimin ismi Sedat. Ben anladım Sedat amca.
Evet.
Biz bastık geldik.
Adam bıraktınız.
Yolda durduk. Arabanın içine bakıyorum, Vedat abim var, Sedat abim yok. Oğlum Sedat abim nerede? O dedi, bilmiyorum dedi. Telefon açtım, adam bizi evde bekliyor. Şimdi yola çıktı, o geliyor.
Tamam.
Tarif ettim zaten. Yani biraz <laughs> şöyle biraz gecikeceğiz ama e, onu da tabii kırmamak lazım. İnanın çok üzüldüm. O da benim e, abim baba yarısı olduğu gibi o da bir baba yarısıdır bana. E, şimdi bas gel abi dedim, yani sen illa sevgilerde bir yerden alacağım ben.
Alırız.
Amca bak, amcayı iyi tabii. Yanacak bu. Dayı da burada. Bak dayı köşe kısmı zaten. Amca Mustafa. O da benim yeğen gözlüklü. Eniştemin oğlu.
Amcayı tanıyın derken
Amca ne yapacak? Yoracak mı?
Adet, adet diyor. Mecburen terledi sizi.
Eyvah.
Alıştırır kendini yani yavaş yavaş.
Kaç tane amca var?
Bir tek şey var.
O bizde amca bol. O zaman
Ağırlık bize ama o şey tersi o. Bir de dayı var. Bir dayı bir amca var.
Evet, çok kalabalık değilmiş en azından.
Amca sen otur ya sen bir yoracaksın herhalde bir şey yapacaksın herhalde.
Yok, yok. Ben onu sonra halledeceğim.
Yorulma.
Şimdi bakalım amca sana.
Elini sok aç, bu da elini.
Tamam abi.
Mesafe olsun. Mesafe olsun. Mesafe daha iyidir. On dakika şimdi masası olur galiba.
Bu sırada bayağı aydınlandık biz ya. Aydınlar çoğaldı bu sıra alanımızda. Ne olacak acaba? Nasıl yapacağız? Benim dünür de yani oğlumun kayınpederi de ismi de Aydın.
Evet.
Bir şeyimiz daha var. Bu da Aydın.
Sen üçüncü
Sürekli aydınlardayız yani.
Aydınlanıyoruz.
Aydın iyidir.
Aydınlanıyoruz.
Aydınlanıyoruz işte.
Allah daha aydınlık günler versin ya.
Amin.
Ondan güzel bir şey mi var aydınlıkta?
Amin. Amcası mı neymiş? Amcasının oğlu mu neymiş?
Uzun boylu bir adam vardı ama.
Emekli demek ki yani eski şoförlerden önce biraz yaş.
Evet. Köpüğü gitmesin. Yeter mi? Abartayım mı? Bas bas bas. Basıyorum. Şeker komasına girecek şimdi.
Hiçbir şey olmaz onun.
Evet.
Ya da Emre sen çek. Sen çek.
Çalışması olmuş, çalışması lazım. Çalışma, çalışma. Motor yata yata çalışan demek fark tutmaz. Arada bazı çalışması lazım. Ağaç da olsa. Motor yapılmayınca olmaz mı? Motorda belki bir şey yok, başka bir şey var.
Deterjan dediler de ben porçöz koydum, o daha güzel.
Yata yata çalışmıyor. Evet. Bizim bunun bile meselesi değil. Yavrum oğlum canavar gibi şimdi.
Ziyaretimiz malum olur. Gençler daha önceden
Duyamıyoruz. Biraz sesli lütfen.
gençler birbirlerini e, tanımışlar, anlaşmışlar. Bunu da bize beyan ettiler büyüklerine. Ve bu akşam burada toplanmamızın sebebi de bir ilk adım atarak bu işi resmileştirmek. Bu nedenledir ki Allah'ın emri, Peygamber Efendimizin kavliyle kızımız Ümran'ı, oğlumuz Berkay'a istiyoruz.
Şöyle benim birkaç ay düşünmem lazım.
Birkaç ay düşünün o zaman. Biz birkaç ay burada bu kalabalıkla beklemek e, zorunda kalırız o zaman.
Daha fazla kalabalık değil o zaman ya.
Her şey hayırlısı. Onlar karar vermişler. Biz de onaylamak üzere.
Evet.
Allah mesut bahtiyar etsin.
Amin. Hayırlı uğurlu olsun.
Esas burada anne, anneye düşer. Anne evet diyor mu?
Evet.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Şey yapsanız ya. Hüseyin de takar gibi dursun da babalar takar gibi olsun.
Kesmiyor mu?
Yok.
Resimde
Bir şey yok abi.
Ya bir taşı falan tutsak hemen sanayide.
Beraber olun, beraber.
Sana kapandı ya bu saatte.
Makası bir de ters çevir öyle belki keser.
Kesmiyor mu?
Abi her an ters tutuyorsun ya.
Bu sefer keser. Kesin keser. Bu sefer keser.
Kesmeye kesmeye.
Evet bastır bastır bak kesildi.
Baba sen buraya gelsene ya. Gel. Olsun gel sen gel. Olsun gel.
Annesi. Sibana.
Çekmiyor şey, ışık bitti.
Girer belki ya.
Dur bakalım, deklanşör basıyorum bakalım.
Oraya girer galiba da.
Kırmızı olmayınca
Kırmızı olmayınca mı abi? Üzerinde kırmızı
Şey ya, ışık açıldı da deklanşör basmıyor bu sefer.
Evet şöyle buyurun.
Allah Allah. Makine bozuldu demek.
Makine makine mi bozuldu acaba?
Bir dakika dursana.
Tamam. Çalışır buna bu oho. Pasta geldi direkt çalışır zaten.
Bardakları alabiliriz. Tamam.
Keser yok.
Keser tamam veriyor. Tamam
Keser keser keser.
Düğün de yiyoruz artık.
O zaman. E, tamam bekle bir verelim bıçağı.
Bıçağı verelim mi?
Tabii canım.
Aydın abi hemen verme istersen ya.
Ver ver
ver. Ver boş ver. Düğünde yaparız biz senden dur.
Oğlum bunun ben nişanı var.
Evet kesiyormuş gibi yapın hatta. Kesmeyin. Kesmeyin. Bakıyorum.
Bir de birbirinize bakın.
Evet bir de birbirinize bakın. Evet, Ümran biraz daha çevir kafanı Berkay'a doğru. Evet çok güzel.
Yok hayır ben halimden memnunum.
Artık kesebilirsiniz.
Biraz daha çevirmen lazım.
Kesmiyor mu bıçak ya?
Kesiyor kesiyor.
Bıçak mı kesiyor?
Sen buraya geç bence. Şu tarafa geç.
Gel. Gel gel gel. Sıkıntı yok. Gel gel gel. Kesiyorlarmış gibi yapın.
Gel gel gel.
Arkadaşlar kızı aldık. Sevinç pozu.
Başardık.
<laughs>
Ve
Bravo.
Sinan kardeşimin hediye ettiği mavi çakmakla sigaramı yakıyorum.
Woohoo! Bravo.
Hadi gidelim.
Adaya ilk veda eden isim Berkay
Evet ya.
Berkay.
Köseoğlu oldu. Ee, gençlik yıllarımızda hiç beklemeyeceğim bir isim. Çok sürpriz bir isim oldu bizim için.
Evet. Kendim için de. <laughs>
Ee, çok mutluyuz, neşe doluyuz. Gerçekten güzel bir gece oldu. İstedik. Bakalım video nasıl olacak, hiçbir fikrim yok.
Yemin ederim benim de yok. Bu niye sallanıyor?
Abla sarhoş herhalde.
Bir de bir düşüncelerini de alabilir miyiz ya Berkay Köseoğlu?
Neyse. Evet sıra... Evet Berkay.
Evet.
Kanka düşüncelerimi hemen belirteyim. Gerçekten çok güzel bir şey oldu. Nasıl denir? Düşüncelerim şu. Heyecanlıydım. Gerçekten çok heyecanlıydım. Kahve içerken kahve fincanımı tutamadım. <laughs> Eller böyleydi.
Evet.
İki elimle tuttum. Ama o heyecanımı yendim. Rahatladım. Gerginliğimi attım. Artık mutluyum. Artık sözlüyüm.
Evet, e, buradan Ümran'a da belki bir şeyler söylemek istersin.
Ümran, seni çok seviyorum aşkım.
Gelecekteki eşine. Sen ne düşünüyorsun bu gece hakkında?
Ben bu gece Evet.
Biz biraz emekçiydik. Güzeldi.
Bu gece hakkında güzel şeyler düşünüyorum. Öyle ara ara değil de sık sık yapalım biz bu işi.
Evet.
<laughs> Tamam mı?
Evlenin. Evlenin.
Herkes evlensin. Biz tabii yalnızlığa hüküm <laughs> sürmüş gençlik olarak
Muzip bekarlar.
Ayrılık çıktı ama sevda falında.
Muzip bekarlar.
böyle mutlu günlerde bulunmaktan dolayı onur duyuyoruz tabii ki de.
Evet. Emre aşk konusunda hiç kadraja bile girmek istemiyor sanırım.
Kanka ben...
Çok mutluyum bugün ya.
Tek Kastamonu bas.
İnşallah biz de birilerini buluruz ya.
Kanka inşallah bizim de
İnşallah.
Bir de bak bugün bir tweet attım.
kaderimizde vardır belki birileri.
Bunu da burada söyleyeyim.
Kanka o tweet neydi?
Bugün bir tweet attım.
Nedir?
Ee, gerek lise dönemlerinde olsun, gerek ondan sonraki dönemlerde olsun, babalarımızdan gizli gizli sigara içtiğimiz, sahilde sigara içtiğimiz insanlar sözleniyor. Artık büyüyoruz arkadaşlar.
Evet. Evet.
Evet.
Ayrılık çıktı ama.
Çok üzücü. Beraber şarap içip gezdiğimiz sokaklarda artık evli arkadaşlarımız
Evet. Evinde olacaklar.
evinde olacaklar.
Artık belki evde içeriz.
Ya ne olur, ne olur biz de evleniriz gün gelir.
Olmaz mı?
Eşlerimizle beraber piknik yaparız, mangal yaparız kardeşim yani. Buradan eee, sevgili bekar hanımlar, Beni ekleyebilirsiniz.
Fenerbahçe de yendi, ondan dolayı da.
Evet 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 evet. Berkay bu arada söz sırasında maç izledi.
Evet.
Yani bu kadar Fenerkolik. Seydilerden şu anda çıkıyoruz.
Artık İhsan Gazi oradan yine bunu.
Artık İhsan Gazi.
Bu da Vlogun sonu olsun.
Evet, kapanış için.
Ayrılık çıktı.